Büyü nedir? Neden haramdır? Ve ne gibi sonuçları olur? İnsanoğlu yaratıldığı günden bu yana görünmeyen güçlere karşı derin bir merak taşımıştır. Kimi bu güçleri anlamak, kimi ise kontrol etmek istemiştir. İşte bu noktada büyü denilen karanlık ilim ortaya çıkar. Ancak büyü sadece sıradan bir gizem değil, insanın ruhsal dengesini, kaderini ve inancını tehdit eden bir metafizik müdahaledir. Kur'an'da da açıkça bildirildiği üzere büyü bir oyun ya da masal değildir. Gerçekliği vardır ama bu gerçeklik karanlık bir hakikattir. Ve Allah insanı bu yola girmekten şiddetle sakındırmıştır. Büyünün tanımı, görünmeyen gücün karanlık kullanımı. Büyü, kelime anlamı olarak bir şeyi olduğundan farklı göstermek demektir. Yani bir yanılsama, bir gizleme, bir enerjiyi saptırma eylemidir. Ancak dini açıdan baktığımızda büyü, insanın Allah'ın kudret alanına müdahale etmeye kalkışmasıdır. Kur'an'da Bakara suresinin 102. ayetinde şöyle buyrulur.
Süleyman kafir olmadı. Fakat şeytanlar insanlara büyüyü öğreterek kafir oldular.
Bu ayet büyünün kökenini açıklar. Büyü, şeytani öğretinin bir parçasıdır. Bir insan büyü yaptığında ya da yaptırdığında aslında şeytanın enerjisiyle işbirliği yapar. Ve bu işbirliği ruhsal düzlemde en tehlikeli bağlardan biridir. Büyü, görünmeyen boyutlarla temas kurma, enerjiyi manipüle etme veya bir kişinin kaderini etkileme girişimidir. Ama bu girişim Allah'ın iradesine karşı bir meydan okuma anlamı taşır. Bu yüzden haram kılınmıştır. Büyünün temeli, niyetin karanlıklaşması. Büyü temelde niyetle başlar. İyi niyetli bir insan bile öfke, kıskançlık veya intikam duygusuyla karanlığa kayabilir. Birine zarar vermek, birini kendine bağlamak, bir işi bozmak ya da kendine menfaat sağlamak amacıyla yapılan her büyü ilahi dengeye saldırıdır. Allah her şeyi bir ölçüyle yaratmıştır. Bu ölçüye kader düzeni denir. Büyü yapan kişi bu düzene müdahale etmeye kalkar. Oysa Allah buyurur, benim ilmim olmadan hiçbir yaprak bile düşmez. Yani hiçbir şey onun izni olmadan gerçekleşmez. Büyü yapan sanki bu dengeyi kendi lehine çevirebileceğini zanneder. Ama aslında kendi ruhunu karanlığa teslim eder. Büyü neden haramdır? Büyü haramdır çünkü tevhidi bozar. Yani Allah'ın birliğini inkar eden bir eylemdir. Bir kimse bir varlıktan ya da gizli bir güçten medet umarsa o anda Allah'a olan güvenini kaybeder. Bu durum şirk sınırına dayanır. İslam'ın özü teslimiyettir. Teslimiyet ise Allah dilerse olur bilincidir. Büyüde ise insan ben istersem olur zannına kapılır. İşte bu şeytani gururun kapısıdır.
Kim bir düğüm yapar, sonra içine üflerse büyü yapmıştır. Kim büyü yapar ya da yaptırırsa şirk koşmuştur.
Bu hadis, büyünün yalnızca teknik bir eylem değil, ruhsal bir sapma olduğunu anlatır. Çünkü büyüde insan, ilahi düzene değil, cinlere, varlıklara veya enerjilere yönelir. Oysa tüm güçlerin kaynağı Allah'tır. Büyünün türleri ve etki alanları. Büyü, niyete göre birçok türde yapılabilir. Bazıları sadece yanılsama yaratır, bazıları ise doğrudan bir kişiye veya mekana enerji bağları kurar. Klasik olarak İslami kaynaklarda büyü 7 ana sınıfta incelenir. Aşk büyüsü, muhabbet büyüsü, birini kendine bağlamak veya arzu uyandırmak amacıyla yapılır. Ayrılık büyüsü, tefrika büyüsü, eşleri, dostları veya aileleri birbirinden uzaklaştırmak için yapılır. Bağlama büyüsü, birinin iradesini kısıtlamak veya eylemlerini kontrol altına almak için. Hasta etme büyüsü, fiziksel veya ruhsal rahatsızlık oluşturmak için. İş, rızık, nasip kapatma büyüsü, kişinin yaşam yolunu tıkamak, başarısını engellemek için. Cine bağlama büyüsü, bir kişiyi cin varlıklarla irtibatlı hale getirerek zihin ve ruh kontrolü oluşturmak için. Dün, görünmezlik ve illüzyon büyüsü, gözleri yanıltmak, sahte görüntüler oluşturmak için yapılan eski dönem büyüleridir. Her türü Allah'ın koyduğu kader akışını bozmaya yöneliktir. Ve her biri hem yapanı hem de hedefi metafizik açıdan kirletir. Büyü yapılan kişi genellikle fiziksel belirtilerle değil, ruhsal sıkışmayla etkilenir. Kalp huzursuz olur, düşünceler karışır, enerji düşer. Sebepsiz korkular, kabuslar, bedensel ağrılar, motivasyon kaybı gibi belirtiler ortaya çıkar. Bu sadece psikolojik bir etki değildir. Metafizik bir frekans bozulmasıdır. Her insanın çevresinde bir enerji alanı, nur halkası vardır. Bu alan imanla ve zikirle güçlenir. Büyü ise bu alanı delmeye çalışır. Eğer kişi manen zayıfsa bu delik büyür ve karanlık enerji içeri sızar. Bu nedenle Ayetel Kürsî, Felak ve Nas surelerinin düzenli okunması tavsiye edilir. Çünkü bu ayetler ruhun zırhıdır. Büyünün yapana dönüşü İslam'da bir gerçek vardır. Her eylemin bir karşılığı vardır. Bir kişi büyü yaptığında o enerjiyi ilk önce kendi ruhuna işler. Yani zarar sadece hedefe gitmez, yapanın kalbinde de bir karanlık açılır. Zamanla bu karanlık huzursuzluk, yalnızlık ve psikolojik yıkım olarak döner. Bazı büyücüler zamanla cinlerin kontrolüne girer, özgür iradelerini kaybederler. Çünkü büyü bir enerji borcu oluşturur. Ve bu borç dünyada da ahirette de ödenir.
Kur'an'da Allah buyurur: Şüphesiz büyü yapanların ahirette hiçbir nasibi yoktur.
Bu sadece bir tehdit değil, bir uyarıdır. Çünkü büyüyle meşgul olan kişi farkında olmadan ruhsal olarak tükenir. Bir müddet sonra Allah'ın nurundan uzaklaşır, kalbi kararır. Artık ne dua ederken huzur bulur ne de secdede gözyaşı dökebilir. İşte bu, büyünün en ağır cezasıdır. Kalbin kararması. Büyüye karşı manevi korunma. Büyüden korunmanın yolu, iman kalesini güçlendirmektir. Hiçbir büyü Allah'ın izni olmadan etkili olamaz. Ancak kul gaflete düşerse bu izin zayıf anlarda gerçekleşebilir. Bu nedenle Peygamber Efendimiz her gece şu duaları okumayı tavsiye etmiştir. Ayetel Kürsî, Felak ve Nas sureleri, İhlas suresi, Fatiha suresi. Bu dualar enerjiyi yeniden dengeye getirir. Ayrıca sabah ve akşam zikirleri ruha sürekli bir ışık kazandırır. Çünkü karanlık ancak ışıkla yok olur. Manevi korunmada bir diğer sır da niyettir. Kalbinde kin, öfke veya kıskançlık taşıyan kişi farkında olmadan kendi enerjisini zayıflatır. Bu yüzden affetmek, sevgiyle bakmak, sabırlı olmak da koruma yöntemidir. İlahi enerjiyi çeken ruh, karanlık frekansların erişemeyeceği kadar yüksekte titreşir. Modern dünyada büyü, maskelenmiş karanlık. Bugün büyü eski çağlardaki gibi tütsülerle, muskalarla değil, bazen enerji çalışması, ritüel, telepati veya niyet seansı adı altında yapılabiliyor. Ama öz değişmiyor. Allah'ın düzenine müdahale etme isteği. İsim ne olursa olsun, niyet karanlıksa sonuç yine büyüdür. Modern büyü sadece daha kibar bir maskeyle karşımıza çıkar. Fakat etkisi aynı kalır. Ruhsal yıkım ve ilahi bağın kopuşu. Sonuç: ışık mı, karanlık mı? Büyü, insanın önüne konmuş bir sınavdır. Allah bu bilgiyi insana göstermiş ama yasaklamıştır. Çünkü bu bilgi ilahi değil, şeytani bir güçtür. Onu kullanan kişi kendi ışığını kaybeder. Ama ondan kaçınan, dua ve teslimiyetle Allah'a sığınan kişi hakiki korumayı bulur. Büyü insanın içindeki karanlığın dışa vurumudur. Oysa Allah insanı nur olarak yaratmıştır. Karanlığa yönelmek, kendi özüne ihanet etmektir. Bu nedenle büyüden korunmanın en büyük yolu, kalbi Allah'ın nuruna yöneltmektir. Çünkü Allah buyurur, Allah iman edenlerin dostudur. Onları karanlıklardan nura çıkarır. Büyüye karşı en büyük silah, işte bu ilahi dostluktur. Kim Allah'a dost olursa, hiçbir büyü, hiçbir varlık, hiçbir karanlık ona dokunamaz.